Merhaba arkadaşlar, otuz Aralık Cumartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleri sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Spor Toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat on dört otuz İngiltere Premier Lig Luton Chelsea maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Luton oynadığı en son karşılaşmada Newcastle'ı bir sıfır yenmiş, City'ye iki bir, Arsenal'a dört üç, Brentford'a üç bir kaybedip Crystal Palace'ı iki bir yenmişti. Chelsea'nin form durumuna baktığımızda Wolves'e iki bir mağlup olmuş, Newcastle'ı iki bir, Sheffield United iki sıfır yenmiş, Everton'ı iki sıfır, United'a iki bir mağlup olmuştu Chelsea. Luton'la Chelsea arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu sıfır iki çifte şans. Saat on yedi Suudi Arabistan Profesyonel Ligi Altay Al İttihad maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursa Altay oynadığı en son karşılaşmada Damak'a üç sıfır, Al Akhdoud'a bir sıfır, Al Hilal'a iki bir yenilmiş, Al Fatih'e bir sıfır, Al Raed'i dört üç yenmişti. Al İttihad'ın form durumuna baktığımızda Al Raed'e üç bir, Al Ahli'ye üç bir mağlup olmuş, Auckland City üç sıfır yenip Damak'a üç bir kaybedip Sepahan'a iki bir yenmişti Al İttihad. Altay ile Al İttihad arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu sıfır iki çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça